Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak kripto para analizleri, emtia analizleri, airdroplar ve whitelistleri düzenli bir şekilde paylaşıyoruz sevgili dostlar. Bu hafta bir çekilişimiz var sevgili dostlar. Çekilişimiz piyasalar haftaya nasıl başladı videosunun altına yorum yaparak ve videoyu beğenerek çekilişe katılıyorsunuz. Bir dahaki pazartesi günü de kazananları açıklıyoruz sevgili dostlar. Zaten bu çekilişleri yapıyorduk. Biraz ara vermiştik. Büyük çekilişimiz vardı hatırlarsanız 1000 dolar değerinde. O çekilişin ödüllerini dağıttıktan sonra artık her hafta yaptığımız çekilişlere de devam edeceğiz sevgili dostlar. Biliyorsunuz sürekli airdrop ve whitelistler paylaşıyoruz. Airdrop'lar bir form dolduruyorsunuz ve ücretsiz çekilişe katılıyorsunuz. Size çıkarsa bedava token sahibi oluyorsunuz. Bunları kaçırmamanız önemli arkadaşlar. Whitelistlerde projeyi beğenirseniz belli yatırım yaparak piyasanın fiyatı, piyasadaki listeleme fiyatından daha ucuza alabiliyorsunuz. Yeni projeler yüksek risk içerir. Bunları da hatırlatmak istiyorum. Twitter adresimiz var Para Havadis adlı. Burada sürekli güncel gelişmelerle ilgili, ekonomiyle ilgili tweetler paylaşıyoruz. Bunları da takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Yine detaylı paylaşımları Telegram adresimiz var Para Havadis adlı. Oradaki buradan da takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Yine ekonomi haberlerini okuyabileceğiniz Para Havadis internet sitemizde mevcut sevgili dostlar. Tekrarlayayım, çekilişe katılmayı unutmayın. Bu çekiliş bir dahaki pazartesiye kadar geçerli sevgili dostlar. Ne yapın? Bunları da kaçırmayın. Tabii bizim kendi yaptığımız çekilişler, ücretsiz airdrop ve whitelistleri de kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olmanız lazım. Abone olurken de tüm bildirim seçeneği işaretlemeniz lazım ki özellikle bu çekilişler ne yapıyor? Bazen bir günlük oluyor, bazen işte birkaç günlük oluyor. Bunları da kaçırmanızı istemeyiz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, proje bir airdrop projesi. Herhangi bir yere ödeme yapmayacaksınız. Sadece çekilişe katılacaksınız. Ve tekrar söylüyorum, size özel mesaj atıp da kazandınız diyenlere inanmayın. Onlar sahtekardır. Yeni projeler her zaman yüksek risk içerir. Onları da unutmayalım sevgili dostlar. Basketballverse adlı bir proje. Bir Play to Earn projesi sevgili dostlar.
Şöyle bir yüzeysel böyle bir introsu var, ona bir bakalım istiyorsanız. Basketbol oynayarak takımlar oluşturuyorsunuz. O takımlarla birlikte ne yapıyorsunuz? Mücadele ediyorsunuz. Kazandıkça da siz ve ekibiniz ne yapıyor arkadaşlar? Oyunun tokenlarını kazanıyorsunuz. Aslında güzel bir projeye benziyor. Hani böyle artık basketbolun, futbolun ve benzeri oyunların sanal olarak oynanması ilginç duruyor arkadaşlar. Twitter adresinde 25.000, 26.000 takipçisi var. xHashtag üzerinden zaten bu projeyi anlatmıştık. Bir airdrop var arkadaşlar. Toplam 5000 dolar değerinde Xtech token dağıtacaklar. Sosyal medya görevleri onları yapacağız. Twitter ile giriş yapın diyor. Twitter adresinden takip edin diyor arkadaşlar. Twitter adresinden takip ettik. Şöyle continue diyelim. Şöyle yine Twitter adresini gösterelim. Evet. Discord kanalına dahil olacağız. Burada ne kadar çok görev yaparsanız o kadar çok çekiliş hakkı veriyor sistem. Evet. Discord kanalına giriş yaptık. Şöyle kapatalım. Altta ötüp ötüp durmasın. Telegram grubu var. Telegram grubuna dahil olacağız. Join the group diyeceğiz. Continue diyeceğiz. Claim bot'a gerek yok. Geçtik. Şuradan. Evet. O da tamam. Bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Gleam'e bağlanmak için. O yeni çıkmış herhalde Gleam ile ilgili. Yapmak istiyorsanız onları da ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Evet. Şöyle retweet yapacağız. Continue diyeceğiz. METAMASK cüzdanı gireceğiz. Avalanche dediğine bakmayın. Avalanche A orada. METAMASK cüzdanı şöyle gireceğiz. METAMASK cüzdanımızda Avalanche A'mız fark etmiyor. Gerçi hepsi aynı da bunlar. Böyle yapıştıracağız. Şuraya yapıştıracağız. METAMASK cüzdanınız yoksa şöyle bir videomuz var. Niye bu videonun altına linkini bırakacağım. Oradan ne yapabilirsiniz? MetaMask'a giriş yapabilirsiniz. Şunlar için ise tekrar söyleyeyim size şöyle. Şöyle continue diyeceğiz. Yani şuraya numaranızı girersiniz. Otomatik olarak onu kabul eder. Başka anlamadım. Şu Telegram, onu da geçelim. Başka kabul etmediği ne varmış? Şu hashtag, şunu da şöyle yapalım. Follow diyelim. Evet. Aklınıza takılan bir şey varsa videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle duyuru şeklinde açıklayacaklar arkadaşlar. X hashtag'in Twitter adresinden kazananları bir liste veya bir Excel tablosu halinde paylaşıyorlar. Size özel mesaj atıp kazandınız diyenlere inanmayın sevgili dostlar. Ona göre aklınıza takılan bir şey varsa videonun altında yazarsınız. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve arkadaşlarınıza bize tavsiye edebilir ve nokta dahi olsa yorum yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka proje anlatımında görüşmek üzere.